Geçmiş ümmetlerin hal ve ahvalinden gösteriyor, kıyamete doğru olanı da gösteriyor. Hem mazi hem istikbalde haberi almak istersen ki Kur'an-ı Azimüşşan hakkında fihi haberu ma kablekum ve nebe'u ma ba'dekum. Geçmişlerin haberini sorarsanız Kur'an-ı Azimüşşan'da orada bulursunuz. Geçmiş ümmetlerin bütün hal ve şanı Kur'an-ı Azimüşşan'da zikrolunmuştur. Nebe dediği haber geçmiş olan vukuattır. Nebe dediği geleceğin haberidir. Ki geleceğin haberini peygamberlerden başka kimse söyleyemez. Nebi, nübüvvet, insanoğlunun düşünerek bulamayacağı gelecek. Gelecek meçhuldür. Hiçbir kimse ne kadar akıllı olsa, süper zekalı olsa yarın olacağından haber veremez. Bir saat sonradan haber veremez. Bir dakika sonraki haberi bile veremez. Geleceğin haberi gökyüzünden verilir. Ona enbiya, nebi manası gelecek vukuattan önümüzde gelecek günlerin ne getireceğini, ne olacağını bildiren ilim peygamberlerdedir. Gaybı kimse bilmez. Ne? Gaybı kimse bilmez. Ne demek? Gaybı bilmeden peygamber mi olur? Peygamberin adı zaten gelecekten haber veren kimsedir. Peygamber gelmese kıyametin olacağını kim haber verecek? Kıyamet günde olacakları kim haber verecek? Mahkeme-i Kübra'yı, mizanı, sıratı kim haber verecek? Cennet ve cehennemlerin ahvalinden kim haber verecek? Oturup düşünüp de bulacak değilsin ki. Sana gayip, peygamberlere açıktır. Peygamberlere peygamberlik verildiği vakitinde onlar onu bilip söylüyor. Ya kimse gaybı bilemez. Gaybı bilemezse nasıl peygamberdir ben o? Peygamber de bilir, peygamber varisi veli de bilir. Lakin senin tahammülün olmadığı için sana tahammül edeceğin derecede bildirir. Yarın öleceksin demez sana. Filan saatte öleceksin, filan saatte şu olacak demez onu. Yok. Umumi söyler.